Ramazan'da olmazsa olmazımız pidemi hiç açmadım. Bakalım açabilecek miyim kızlar?
Hadi bakalım görelim.
Heyecanla bekliyoruz.
Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım.
Hanımlar, Ramazan'a özel olarak bu hafta oyunumuzu biz belirledik. Ramazan pidesi elde açılır, sofradan lezzet saçılır adlı oyunumuzda size 3 tane hamur bezesi veriyoruz ve görmüş olduğunuz Ramazan pideleri ebatında açmanızı istiyoruz. Hamuru nasıl açacağınız size kalmış. İster merdane kullanın, isterseniz de unlayarak yahut yağlayarak elde açın. Hamuru açtıktan sonra pidenin üzerindeki şekli vermeniz, yumurta sarısı sürmeniz ve çörek otu serpmeniz de diğer kurallarımızdan. 3 adet bezeyi pişmeye hazır hale getirdikten sonra bitti dediğinizde sürenizi durduracağız. Açmadığınız her hamur bezesi için sürenize 20 saniye, açtığınız halde kabul edilmeyecek beze başına ise 10 saniye sürenizi ekleyeceğiz. Ve oyunumuzu en kısa sürede tamamlayan gelinimize ise görmüş olduğunuz havalı pişiriciyle birlikte 100.000 TL yolunda önemi tartışılmaz artı bir puan vereceğiz. Hazır mısın Merve?
Evet, hazırım.
3, 2, 1,
Başla. Ne istiyorsun buradan? Buradan istediğin bir şey var mı? Ne kullanacaksın?
Şu anda yok.
Yumurta akı, yumurta sarısı, çörek otu.
Daha önce hamur açmamıştın değil
Biraz un serp.
Bak
mi?
Daha
yapamıyor,
Evet, daha önce hiç
önce hiç
yapamıyor.
açmamıştın.
yapmamıştın.
Yapamayacaksın
Yapacaksın,
Bence de
bence.
yetişemeyeceksin.
yapamayacaksın.
Nereden biliyorsunuz?
Açamıyorsun.
Açamıyorsun, yapamıyorsun.
Evlilik yıl dönümünü söyler misin?
22 Temmuz.
22 Temmuz.
Sen daha önce hiç hamur açmamışa benziyorsun.
Eşinle nerede tanıştın
Bu ne ya?
Tanıştığın tarihi söyler misin?
Oklavayı bile tutamıyorsun şu anda.
Tarih.
Eşinle ne zaman tanıştın? Hangi tarihte?
O da 22 Temmuz. O yüzden düğünümüzü 22 Temmuz'a yapmayı.
Aynı tarihte.
Evet.
Eşinin doğum tarihini?
12, 10 Nisan.
Onu da mı bilmiyorsun?
Kaç bilezik taktılar?
10 Nisan.
Kaç bilezik taktılar düğünde?
Ailen altın kesti mi?
6 tane.
5 kere 5.
25.
Bildiğin lavaşa benzedi.
Lavaşı benzedi, evet.
Pideye benzer bir hali yok ki bunun.
Hani tombilliği nerede? Tombil.
<laughs> Evet, biraz olmadı.
Yapamadın sen, olmadı.
Nereden biliyorsunuz?
Göreceğiz.
Aha, görüyoruz.
Olmadığını. Tamam, bu oldu.
Bu biraz lavaşa benzedi gerçekten.
Aa, kızlar olmadı.
Yırtıldı ama yani.
Yırtıldı, bu sayılmaz. Tekrar baştan.
Sayılmaz, evet.
Memleketi neresiydi?
Benim Afyonkarahisar.
Eşinin.
O Erzurum.
Daha çok tırnak
Daha çok.
Yani şu an tırnak pide yapıyorsun.
pide yapıyorsun.
Evet. Çünkü bilmiyorum yapmayı. Böyleydi. <laughs>
Yani hiç olmuyor gibi duruyor ama bakalım.
Yani evet.
Yırtılacak yine hamurun.
Evet, yine yırtılacak.
Biraz ıslat istersen.
Su ya da yağ kullan istersen.
Evet, biraz su
Açılmıyor.
Bunda da su kullan bakalım.
olabilir. Evet.
Hiçbirinin yumurtası yok.
Ama bekle daha dur. En son dedim ya.
Bunları pişirecek misin gerçekten?
Evet, pişireceğim. Bitti. Arkadaşlar elimden bu kadar geliyor. Bunu yapabildim.
Belli oluyor zaten. Biri yırtıldı, biri küçük oldu, biri bilmem
Evet.
Peki
Açılmadı.
şekilli şukullu oldu.
arkadaşlar, şimdi Merve arkadaşım yumurta kullandı ama bu pide yumurtalı mı olur, yumurtasız mı olur? Siz nasıl yapıyorsunuz ya da nasıl tercih
Ben yumurtalı daha
Ben de
ediyorsunuz?
Ben yumurtalı
çok tercih ediyorum.
yumurtalı tercih ediyorum.
tercih ederim.
Ben de yumurtalı tercih ederdim.
Ben de yumurtalı tercih ederim.
Ben de yumurtalı tercih ediyorum.
Peki burada bir yumurta akı da vardı. Yağ mı?
O yağ.
O yağ.
Evet.
Yağ mıydı bu? Yağı kullandın mı hiç?
Sıvı yağ.
Hepsinde farklı farklı kullandım. Birisinde un, birisinde yağ, birisinde su kullandım.
Merve, sence açmaya en yardımcı malzeme hangisiydi? Un mu, yağ mı, su mu?
Bence su oldu.
Bakalım.
Bana sorarsan hamuru yağlayıp elle açmak daha kolay olurdu. Ekip olarak açtığın pideleri değerlendirdik ve bir tanesinde çok fazla deformasyon olduğu için maalesef kabul edemiyoruz. Kuralları sayarken de söylediğim gibi sürene ekleme yapacağız. Şayet 3. bezeyi hiç açmamış olsaydın 20 saniye ekleme yapacaktık ancak açtıktan sonra deforme olduğu için 10 saniye ekleme yapacağız. Hanımlar, açtığınız hamurların deforme olmamasına ve istenen ebatta olmasına dikkat ederseniz ceza süresinden kurtulursunuz. Göründüğü kadar kolay değilmiş, değil mi?
Evet,
Hayır değil.
Evet, değil.
Kolay değil. Ben hiç açmadım.
hiç de kolay değil.
Gerçekten değil yani.
İddialaşmadım o yüzden.
Ben de iddialaşmadım.
Evet.
Artık eve gidince birer hamur yoğurup antrenman yaparsınız.
Hemen başlıyorum.
Evet.
O anki yapış biraz daha farklı oluyor.
<laughs> Evet, olmuyor gerçekten.
Evet.
Oyunumuzu oynadığımıza göre şimdi gidip haftanın ilk çeyizini görebiliriz. Bakalım 5 aylık evli gelinimizin sandığından neler çıkacak.
Hadi bakalım.